Falın aslı fe'lden gelir. Tefaüldür bunun Arapçası. İnne Allah yekrahu tatayyura ve yuhibbu tefaüle. Allah diyor bir şeyden uğursuzlanmayı kerih görür. Kullarının bir şeylere uğursuzluk manası takıp işte baykuş öttü, şu oldu, bu oldu, uğursuzlanmalarını istemez. Falı sever. Yuhibbu tefaül, falı sever. Bu falın manası şudur, uğur aramaktır. Uğurlanmaktır. Hayra yormaktır. Falın manası. Yoksa işte kahveyi kapattığında, açtığında işte oradan efendim şu çıktı, sen öleceksin, yoldan yolcun gelecek falan. İşte bu değil. Bu Arapçada fal yormaktır, yormaktır. Bu fe'li hasen vardır, fe'li seyyi vardır. Kötüye yormak vardır, baykuş öttü döngeli gibi. İyiye yormak vardır mesela. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem falı çok severdi. Bu şu anlamda falı severdi. Bir harptir. Heyetler arasında anlaşma yapılacak. Adam içeri girer elçi. Elçinin adını sorar. Eslem der. Eslemse der, selametten gelir der. Onu hemen hayra yorar. Bu işin sonu sulha gider der. Böyle çok